Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve evimin mutfağına hoş geldiniz. E, şimdi ben şöyle bugün çok pratik beş dakika kurabiyesi yapacağım. Onun için arkadaşlar burada tereyağım var. E, iki yüz gram kadar. Burada bir bardak iki yüz milimlik su bardağıyla e, pudra şekerim var. Burada bir adet yumurtanın sarısı var. Burada beyazı var. Burada kıyılmış bir bardak cevizi fındık içim var. Burada da dört bardak kadar unum var. E, hepsi, her un aynı olmayabiliyor. Onun için e, kademeli bir şekilde kullanacağım. Şimdi ben oda sıcaklığına gelmesi için biraz çıkardım ama çok erimedi. E, birazcık uğraştıracak beni ama yapacak bir şey yok. Şimdi ben bunun üstüne pudra şekerimi yağımın üzerine dökeceğim. Çok pratik oluyor. E, tavsiye ederim herkese. Ben şimdi bunu güzelce bir ezeceğim arkadaşlar. Arkadaşlarım nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. E, Allah e, hepinizden razı olsun. Hep birlikte Kurban Bayramımızı geçirdik. Güzel e, canlı yayınlar oluyor. Katılıyoruz. Vakit geçiriyoruz birbirimizle. Allah hepinizden razı olsun. Allah eksikliğinizi göstermesin arkadaşlarım. Bizim güzel geçti. Çocuklarla dolaştık. Vakit geçirdim biraz. Evde dinlendim. Biliyorsunuz ben çok yoğun çalışıyorum. O yüzden biraz evde dinlenme fırsatım oldu. Şimdi bu şekilde bunu güzelce ezeceğim. Evet arkadaşlarım, şimdi yumurtamın sarısını içine boşalttım. Şöyle güzelce bunu da ezdim. Karıştıracağım bu şekilde. Şöyle unumu şu tarafa alayım. Sol tarafıma. Burada da unum var. Şimdi şöyle unumdan kademeli bir şekilde kullanacağım. Aşağı yukarı dört bardak kadar alıyor. Şimdi hemen kabartma tozumu da içine dökeyim. Şöyle bir yoğuracağım. Kıvamı aldığı zaman söyleyeceğim arkadaşlar size. Evet arkadaşlar, şimdi kurabiyemin hamurunu yoğurdum. Bakın şu şekilde oldu kurabiyem hamurum. Bakın böyle o kadar güzel ki dağ, dağılıyor böyle eline aldığın zaman. E şimdi şöyle şöyle küçük küçük böyle ceviz kadar ceviz kadar. Çünkü bunlar şey, ben e, tepsime böyle çok hafiften altını yağladım arkadaşlar. Evde yağlı kağıdım kalmamış. Çok malum, çok şimdi bu bayramüstü çok hamur işi falan yaptık. Unuttum almaya da. Önce böyle yumurtanın akına şöyle bandıracağım. Burada yumurtamın akı var. Şöyle bakın. Şu şekilde elimde yuvarladım. Hafiften şöyle şöyle bandırıp burada iri kıyılmış fındık içim var. Şöyle Tepsime dizeceğim bunları. Böyle birkaç tane yapıp göstereyim size. İçine de fındık koyabilirsiniz ama ben koymadım. Üstüne koyacağım sadece şöyle. Önce yumurtanın akına, sonra fındık içine arkadaşlar. Ben böyle devam edeceğim. Sonra yüz seksen derecelik fırında bir beş dakika ısıtacağım fırını. Sonradan fındıkları, şey, fındıklı kurabiyemi koyacağım fırınıma. Evet arkadaşlar, ben bu tarifi e, nefis yemek yemek tariflerinden yapmıştım. E, şimdi onların da hakkını yememek lazım. Bunlardan al, onlar da görüp yapmıştım. Birkaç yıldır da bunu yapıyorum ama yeni değil bu. Daha önceden yapmıştı. Onun için söylemek gereği duydum ben. Yani şimdi insanların da hakkını yeme-, yemeyelim. Onlar da güzel çalışıyorlar. Sistemleri çok güzel. Biz daha çok yeniyiz. Daha onlardan öğreneceğimiz çok şeyler var. Yani onlardan da Allah razı olsun. Bu tarif onların tarifi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi benim kurabiyelerim oldu. Böyle hepsini güzel fındıklarına da batırdım. Ben şimdi yüz seksen derecelik fıstık alt üst ısıttığım fan ayarında fırınımı, e, fırınıma koyacağım bunu. Bir yirmi dakikada falan benim fırınım pişiriyor. Biraz hızlı pişiriyor. Onun için biraz da hatta derecesini de indiriyorum. Şimdi biz kurabiyemiz fırına gidiyor. Görüşürüz arkadaşlar fırından çıktıktan sonra. Evet arkadaşlar, benim şimdi beş dakika kurabiyem pişti. Şu şekilde fırından çıktı. Bakın çok güzel bir şekilde şöyle açacağım içine. Bakın o kadar güzel ki. Biraz daha soğuduktan sonra günlerce bayatlamıyor arkadaşlar. Evet, böylece bir misafiriniz falan geldiği zaman çabucacık yapıp hemen ortaya çıkarabilirsiniz. Çok malzemesi de yok. Evde olan tüm malzemelerimizden yaptım ben. Genelde evde oluyor zaten. Bazen evde pudra şekerin olmazsa robotta toz şekeri güzelce öğüt. O da pudra şekeri haline geliyor. Çözüm üretmek için. Evet arkadaşlar, yapacak olanlara fikir olsun, yiyecek olanlara afiyet olsun. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın, kanalıma destek olun. E, abone olup zili, zili açmayı, beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Saygılarımla.